Sadece Tipo size ayak uydurabilir.
Doğal saç besini glukasil içeren, saçı kökünden besleyerek sağlıklı uzamasını sağlayan ilk ve tek şampuan. Organics.
Sizce bir portakallı içecek şişesinden, yani bir Sun Quick şişesinden kaç bardak içecek çıkar? 10, 20, 30, 40? Hayır, 40'tan bile fazla. Sun Quick, portakallı çok bereketli içecek. Çocuklar, konuklar, bu yaz herkes Sun Quick içecek.
McDonald's'tan flash haber. McDonald's'tan yaza özel yepyeni bir lezzet. McDouble. McDouble'da cheddar peynir, marul, soğan, domates, mayonez ve iki nefis köfte var. McDouble 31 Ağustos'a kadar McDonald's'ta. McDouble'ı keşfedin.
McDonald's gibisi yok.
Police Sunglasses.
Sizce de zamanı gelmedi mi? Derin uykuların rengarenk düşlere dönüştüğü, beğenilerin göz alıcı formlarla bütünleştiği, kusursuz tasarımların hep o aynı konfor duygusuyla buluştuğu bir dünyada yaşamanın zamanı gelmedi mi hala? Bugünlerde mutlaka bir İstikbal bayine uğrayın, siz de yepyeni bir hayata başlayın. İstikbal, şimdi 12 ay taksitle.
Ne çok bulaşık.
Hayatta başa çıkamayız.
Şimdi annemin yeni Vim'i var. Gördün mü?
Peki ya bunu temizler mi?
Elbette.
Güçlü formülüyle yeni Vim çok az deterjanla yağları söker, derinlemesine ve kolay temizler.
Hamburgerlerin izi bile kalmadı.
Vim Active, bulaşıkta Vim gücü.
Kızım bu kadar zahmete ne gerek vardı?
Ne zahmeti anneciğim. Bugün senin yaş günün. Dolaptan yağ verir misin anneciğim?
Yemeklik yağın kalmamış kızım.
Luna var ya dolapta anne.
Affedersin ama sen Luna'yla yemek de mi yapıyorsun?
Aa, neden yapmayacakmışım? Düşünsene. Luna şu kuru ekmeğe bu kadar lezzet katıyor. Yemekleri de tabii en iyi lezzeti verecek.
Luna'yla yemek? Vallahi bir yaşıma daha girdim.
Yaş günün kutlu olsun anneciğim.
Siz hala annenizin margarinini mi kullanıyorsunuz?
Aa, saç rengin çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Yardım ediver, benim boyamı da yapalım.
Anne, ne gerek var artık bunlara?
Voila! Tüpteki kremi özel şişesine sıkıp çalkalayınca Voila uygulamaya hazır.
Beyazlarım tamamen kapandı.
Kızım, annen yok mu?
Voila!
Voila! Şaşıracaksınız, şaşırtacaksınız.
Şekersiz, vahşi ve doğal tatlandırıcılı yeni bir tat. Stimorol'den Wild Cherry. Çiğneyin.